Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Balon patlatma mücadelesine hoş geldiniz.
Merhaba
Ben dedim.
Şimdi de sarı dev balonu patlatacağız arkadaşlar.
arkadaşlar.
Başlayalım mı? Başlat Yamaç.
Ben de olsun. Ben başlamak istemiyorum. Ben başlamasam olur mu?
Tamam, ben de başlıyor. Ben de başlıyor.
Bu, bu, bu ben. Ya da ben başlayacağım.
Hayır.
Ben başlayacağım.
Tamam say. Say.
Söyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on, otuz.
otuz. Kaç? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz,
Kaç?
on beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bir desene Allah'ına daha iki bir de be. Bir de Allah'ına. On beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on beş dedi, on beş dedi. Kaç? Kaç?
Heyecandan fazla saydım.
Kaç?
otuz ve yirmi beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, on dokuz, yirmi beş,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Armut gibi oldu.
İnsaflı. On, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Kaç? Kaç? Kaç?
Kaç?
yirmi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kaç?
bir.
Bir.
Ben, bana da, bana da.
Üç.
Bir, iki, üç, al.
Kaç?
Kaç? Kaç?
Kaç? Kaç yapayım?
Beş.
bir, iki, üç, dört, beş. beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İnsaflı davranıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı, yedi. Kaç?
Yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört.
Kaç? Kaç?
dört.
Bir, iki, üç, dört.
Kaç?
Yirmi beş.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. on beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi.
Al yirmi.
Bir, iki, üç, dört. Daha dört demeden patladı ya.
Ama içeri giriyorsun. İçeri girmesen var ya. Evet, sarı balonda sen de patladın. Efendim? Evet arkadaşlar, burada bakın Yamaç'ın köpeği de var. Size göstermek istiyorum.
Köpek.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.